Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'ın iki tane kısa videosunu izliyorum. Çünkü ikisi de birbiriyle alakalı sanırım. Evet, hemen başlayalım. Çok da lafı uzatmaya gerek yok. Merhaba Damien. Sanırım adın Damien'di. Ne oluyor? Hadi gidelim. Aa, bunlar nereden geldi? Ay, küçük kız kurabiye veriyor. Yerim seni. Diğer ablaların nerede senin? Um, Damien, bu gidiş geliş ne öyle? <laughs> Arkadaşların. Aa, eskiden çok daha iyiydi her şey. Ne oluyor ya? Damien, bu gördüğün şeyler ne? Aa, gerçeklikle birlikte kalma. <laughs> Bu adamı çok seviyorum. Ateşli elleri var. Her şey yolunda. Emin misin? Bence değil. Sanki değil. Çünkü sürekli gidiş geliş oluyor. Um, um, Damien? Sanırım hiçbir şey yolunda değil. Aa, oh. Dur, orada ne yazdı? Ee, hatırlamak istediğin şey ne mi? Böyle bir şey diyor. Bu arada sahnenin sonunda Zio ile diğeri Nathan karşı karşıyaydı. Çok ilginç. Devam ediyoruz hemen. Merhaba Damien. Bu sefer daha iyi miyiz? Bilmiyorum, emin değilim artık. Evet, Damien bayağı güçlü. Bunlar da böyle ooo, çok karizmatikler. Yorgunum, bir şeylere tutunuyorum. Çok ilginç. Bu gidip gel gelmeler ne? Ge- gelecekle ilgili, geçmişle ilgili senaryolar mı görüyor? Hadi gidelim. İyi, gülümsemek iyidir sanırım. Yüzlerinden nefret ediyorum. Eskiden çok daha güzeldi. Evet, o kılıçlara bayılıyorum. O kim arkandaki, seni yönlendiriyor mu? Oo! Daha önce hiç bu kadar kılıç çıkarmamıştı. Çok havalı gözüküyor yalnız. Aa, Damien. Bir şeyi taşımana yardım edelim. Ne? Burden. Google çevrin ne güne duruyor değil mi? Burden. Yük. Ne? Yükünü hafifletmene yardım edelim. Çok ilginç. Kim bunlar hiçbir fikrim yok. Belki devamı vardır. Ben şu an gördüğüm iki bölümü izledim sadece. Bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'ın iki videosunu daha izledik arkadaşlar. Biraz kısalardı ama yapacak bir şey yok. Bir ara oynatma listesine girip kaçırdığım bölüm var mı diye bakacağım. Evet, videolarda hep bir aksamalar olabilir çünkü hiçbir şeyi rayına sokamıyorum maalesef arkadaşlar. Neyse, inşallah yakında toparlarız diye umuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.